Merhabalar dostlar. Bugün 22 Şubat 2025 Cumartesi. Bakalım arkadaşlar, geçen hafta kapanan hisseler arasında günlük olarak baktığımız zaman RSI olarak arkadaşlar, yani aşırı satım bölgesinde en düşük 6 tane hisseye şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir arkadaşlar. İlk önce isimlerini zikredelim, sonra teknik olarak da grafiklerine bakalım. Durum nedir ne değildir, ne olabilir diye arkadaşlar. Tabii bunlar ihtimal dahilinde olan şeyler, özellikle söyleyeyim, burada kesinlikle yatırım tavsiyesi değil bunların hiçbiri. Sadece arkadaşlar teknik olarak da anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman Tüpraş arkadaşlar RSI değeri 26 olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bunları büyükten küçüğe sıralayalım arkadaşlar şöyle. Daha küçükten büyüğe. Kocaer arkadaşlar en düşük değere sahip, yani çok fazla aşırı satım bölgesinde yer alan, yani tepki hareketi yapma ihtimali olabilecek bir durum arkadaşlar ki bunu teknik olarak da bakacağız. Karsan 23.20 RSI değeri arkadaşlar. Art YZ 23.38, Miate'ye baktığımız zaman 24, Tüpraş 26,06 ve CVN'de 26,14. Bakın bu sadece tek başına alım kararı vermek için yeterli bir durum değil. Özellikle altını çize çize söylüyorum arkadaşlar. Hemen bakalım grafiklerine. İlk önce hangisinden başlayalım? CVN'den başlayalım. CVN'de durum nedir ne değildir diye. Şöyle CVN hemen arkadaşlar birkaç parametreyle beraber değerlendirelim. Şimdi CVN arkadaşlar ilk önce hemen şuradan baktığımız zaman hissede arkadaşlar bakın daha önce çizdiğimiz bir trend çizgimiz vardı. Hemen şöyle arkadaşlar şurada daha önce bölüm hemen şöyle şunu sileyim. Daha önce çizdiğimiz bir trend çizgimiz vardı. Trend çizgisine göre arkadaşlar şu yeşili kırdıktan sonra hacimsel olarak artarsa ciddi bir anlamda yukarı doğru tepinme ihtimali vardı ama mevcut durumda şu andaki desteği de kırmış arkadaşlar ama trend olarak hala aşağıda devam ediyor. Hangi trendi? Yeşil trend çizgisinin üzerine pardon gezmeye devam ediyor. Bu da bizim takip edebileceğimiz nokta. Yeşil trend çizgisinin altına düşüşler aşırı derecede hızlanma ihtimalinden bahsedebiliriz bu durumda. Peki bunun dışında desteğimiz neresi arkadaşlar? Baktığımız zaman desteğimiz şu aşamada 18.55'te kırmış fiyat desteğimiz arkadaşlar. Hatta 18.55 demeyelim, hemen şuradan baktığımız zaman 18.97 arkadaşlar. 18.97 desteğini aşağı doğru kırmış. En yakın destek noktamız şu aşamada baktığımız zaman hemen şurada daha önce dip noktası olabilecek arkadaşlar. 13.30 bizim için son dönüm noktası olarak karşımıza çıkıyor. Haberiniz olsun. Ha, şu yeşil trend çizgisinin üzerinde eğer çıkarsa zaten üzerinde de arkadaşlar hacimli bir hareket görürsek o zaman bizim için rahatlatıcı. Üst tarafta 18.66 bizim için, hatta 18.97 bizim için direnç arkadaşlar. Alt tarafta da dediğimiz gibi 13 mü hemen şöyle bakıyoruz. 13.30'da bizim için sıkıntı olabilecek bir bölge. Özellikle dikkat etmekte fayda var. Düşüşlerde hacmin düşmesi güzel ama arkadaşlar yükseleceğine dair çok ciddi bir emare net olarak göremiyorum. Hemen arkasından Bollinger'imize bakalım. Bollinger'e durumuna arkadaşlar. Bollinger'e göre de çok da olumlu bir durum değil. Neticede baktığımız zaman Bollinger'de arkadaşlar alt tarafından hala alt çizgiye dokuna dokuna aşağı iniyor gözüküyor. Ve baktığımız zaman stok RSI'ye göre de düşüşte arkadaşlar düzeltme diyebileceğimiz bir durum gibi gözüküyor ama aşağı doğru trend hala yukarı doğru değil. Onu söyleyelim. MACD indikatörü hala negatif bölgede. ADX'e baktığımız zaman arkadaşlar yavaş yavaş düşüşün momentumu artıyor. Yani biraz düşüş kuvvetleniyormuş gibi gözüküyor. Çünkü yukarı doğru kafasını kaldırmış.
Ve hemen arkadaşlar bundan sonra diğer bir hissemize Tüpraş'a bakalım. Ağır abi arkadaşlar hemen Tüpraş'ta nedir ne değildir diye şöyle bir kontrol edelim. Tüpraş'a baktığımız zaman genel görüntü arkadaşlar yani şöyle baktığımız zaman açıkçası aşağı doğru hala ciddi bir sıkıntısı var gibi gözüküyor. En yakın destek noktamız 121 lira arkadaşlar. Daha önceki bu fiyat desteğimiz olarak karşımıza çıkan bölge 121 liranın altı bize daha farklı yerlere götürebilir. Bakın 121 pardon 119 arkadaşlar. 119 bizim için destek noktası. Onun altına baktığımız zaman da artık köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz hemen şuradan da kontrol ettiğimizde 112 lirada arkadaşlar bizim için köprüden önceki son çıkış. Burada tabii beni korkutacak bir yer daha var, onu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar şurada fiyat düşerken şu bölgede hacmin artması benim pek de hoşuma giden bir durum değil. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Peki diğer indikatör hatta RSI'ye de bakalım pozitif uyumsuzluk var mı? RSI'de ciddi bir pozitif uyumsuzluk belirtisi yok günlükte. Hemen baktığımda stok RSI bir tepki yükselişi olarak karşıma çıkan yukarı doğru bir sinyal arkadaşlar. Mavi sinyal, kırmızı sinyal yukarı doğru kırmış. Bu bir tepki arkadaşlar. MACD indikatörüne hiç böyle bir durum yok. Gayet de aşağı düşüşünden memnun. ADX'e göre arkadaşlar aşağı doğru momentum kuvvetli, biraz sıkıntılı toparlanması en azından yukarı trend anlamında top tepki hareketinden bahsetmiyorum. Şu anda biraz zor gibi gözüküyor. Ve hemen Tüpraş'tan sonra diğer bir hissemize baktığım zaman Miatek. Miatek'te durum nedir ne değildir diye şöyle arkadaşlar Miatek'te hemen şöyle hızlıca bakalım. Miatek'te de arkadaşlar şöyle birkaç yerden bakmaya çalışacağım. İlk önce bir RSI'de pozitif uyumsuzluk var mı? RSI'de çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk belirtisi yok arkadaşlar. Şurada bir dibi var ama bu dibe baktığımız zaman da hala arkadaşlar hemen hemen aynı bölge gibi mi? Hayır arkadaşlar, çok da tepki hareketi gösterebilecek durumumuz şu aşamada çok net yok arkadaşlar. RSI'yi gizleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman işler pek de iç açıcı değil arkadaşlar. Özellikle cuma günkü kırmızı mum pek hoş değil. Ve son arkadaşlar 4 güne baktığımız zaman fiyat düşerken hacmin ortalama hacminde artması bizim için biraz sıkıntı gözüküyor. Burada çok ciddi bir beklenti yok gözüküyor. Trend desteğimize baktığımız zaman kabaca aşağıda arkadaşlar şöyle söyleyelim. Aşağıda 25'ler bizim için olası yer bugün itibariyle baktığımız zaman dikkat etmekte fayda var. Yukarıda da arkadaşlar 41 liranın üzerine atmadığı sürece de çok da ciddi bir beklentine trend anlamında arkadaşlar bakın özellikle söylüyorum. Yani 33'ten 35'e çıkmaz veya 40'a çıkmaz anlamında söylemiyorum. Eğer yukarı doğru trendlerde arkadaşlar bir defa şu daha önce bizim için destek olan mavi trendin üzerine atması lazım. Hatta kanalı kırarsa bugün itibariyle 46'nın üzerine atarsa da arkadaşlar tadından yemez. Bir anda kendimizi 80'lerde görebiliriz ama şu aşamada mevcut duruma göre arkadaşlar bunu söylemek için biraz erken. Stok RSI'ye baktığımız zaman hisse arkadaşlar yani yukarı doğru çıkmaya çalışırken aşağıda arkadaşlar bakın tepeler birbirinin altında kapatmış. Bu da bizim için bir dezavantaj olarak gözüküyor. Burada da biraz sıkıntımız var. Onu da söyleyelim. Yani en azından şu tepelerin bir tanesini geçeydi ah bir şeyler olabilirdi diyebileceğimiz ama tek başına bir şey ifade etmiyor. Özellikle söyleyeyim.
MACD indikatörünün arkadaşlar düşüş trendinde hatta <laughs> mavi sinyal bir de aşağı doğru kırmızı sinyali kesmiş, yemiş, bitirmiş gözüküyor. ADX'e baktığımız zaman ADX arkadaşlar momentumda da açıkçası biraz kuvvetlenme var. Bakın son arkadaşlar tepelere baktan 1. ayın 21'inde ve 2. ayın 18'indeki arkadaşlar kuvvetlenmeler biraz sıkıntı yaratabilecek durumda gözüküyor. Miatek'te de genel durum bu. Ve son arkadaşlar hemen son demeyelim paket. Sıradaki hissemiz Art YZ'ye bakalım. Art YZ'de arkadaşlar nedir ne değildir diye. Art YZ'de arkadaşlar resmen secdeye gelmiş gibi gözüküyor. Son destek noktamız 28.66. Onu özellikle belirtelim. Bakın şurada köprüden önceki son çıkışımız 28.66. Hemen bir tane net bir rakam söyleyeyim arkadaşlar. 28.68 arkadaşlar. Şöyle biraz yükseltmeye çalışacağım yakalayabilirsem. 28.68 bizim için köprüden önceki son destekleyeceğimiz. Ondan sonra arkadaşlar aşağıda da çalışabilecek iki desteğimiz var. 22.57 arkadaşlar yaklaşık %36 gibi geliyor. %20 %30 gibi aşağısı. Dikkat etmemiz gereken durumlar. Yukarıda arkadaşlar yükselebileceğine dair bir emare var mı? Açıkçası şu aşamada gördüğüm kadarıyla herhangi çok ciddi bir emare yok gözüküyor. Hemen şuradan şöyle bir trend çizgimizi çizdiğimiz zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Şöyle hemen şöyle maviyle yapalım, biraz kalınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir daralma olabilir. Eğer ki 28.60 civarından yukarı doğru tepki hareketi gerçekleşirse mavi trend çizgisinin üzerine atarsa ki bugünkü değeri 40 lira 63 kuruş. Bunun üzerine atarsa arkadaşlar bizim için gayet de güzel olabilir. Onu söyleyeyim. Ama şu aşamada bir dönüşünü yukarı doğru beklemekte fayda var. RSI olarak baktığımız zaman RSI'de bir tepki hareketi yapabilecek bir durum şu aşamada pozitif uyumsuzluk anlamında bir şey yok ama arkadaşlar çok düşük olduğu için RSI belki ister istemez endeksin yukarı yönlü hareketine biraz sert bir tepki hareketi yukarı yönlü gelebilir. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman burada da bir daralma var stok RSI'da. RSI'da sanki bir tepki hareketi arkadaşlar stok RSI'da bir tepki hareketi olacakmış gibi gözüküyor ama bakın trend anlamında bunu söylemiyorum. MACD indikatörüne baktığımız zaman hiç yükseliş trendi net bir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir süreç var. ADX'ler arkadaşlar düşüşlerde ciddi anlamda kuvvetlenmiş bir momentum. Bu da hissenin toparlanmasını biraz zorlaştırıyor. Tek beğendiğim şey arkadaşlar fiyat düşerken hacmin, ortalama hacmin düşmesi. Bu da bizim için biraz da olsa yani demek ki satanlar pek de gönüllü satmıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü çok da fazla satan yok diye söyleyebiliriz gördüğümüz kadarıyla. Ve Miatek'ten arkadaşlar RTYZ'den sonra Karsan'a bakalım. Karsan'da durum nedir ne değildir diye. Hemen Karsan'a şöyle hızlıca bakalım. Karsan'da da arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman bir ilk önce pozitif uyumsuzluktan başlayalım. Net bir pozitif uyumsuzluk açıkçası burada gözükmüyor. Bunun dışında günlük grafik arkadaşlar onu söyleyeyim. Hissede aşağı yönlü hareket biraz daha sertleşmiş gibi gözüküyor. Destek noktamız arkadaşlar kırmış. Bakın burada bir fiyat aslında iki tane destek noktamız var. Bir tanesi arkadaşlar şurada daha önce düşemediği nokta zaten bunun altına geldikten sonra hızlanmış düşüş. İkinci destek noktamıza baktığımız zaman arkadaşlar bunu da aşağı doğru kırmış. Bakın bunun fiyat desteğidir.
11 lira 33 kuruş ve arkadaşlar aşağıda elimizi öpeceğimiz iki tane yer var. Birisi 9.93 ama birbirine yakın olduğu için şöyle yapayım. 9.31 bizim için arkadaşlar köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz bir nokta gerçi değil ama aşağıda köprüden önceki son çıkış aslında 7.93 de oraya inşallah gelmez. Hani gelmese çok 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 iyi olur arkadaşlar. Şunları da biz kayıt altına alalım. Peki bunun dışında arkadaşlar ne yapalım? Bakın son arkadaşlar 2 haftadır veya 3 haftadır fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için ufak da olsa bir umut gerçekleştiriyor. Onu söylemekte fayda var. Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Stok RSI'da bir tepki hareketi olası gibi gözüküyor. Diplerde sıvanıyor arkadaşlar, toparlanmaya çalışıyor. Peki bunun dışında baktığımız zaman MACD indikatörüne ne gözüküyor? MACD indikatöründe arkadaşlar hafiften böyle boynunu yukarı doğru bükmüş ama hala aşağı doğru sinyal. Yani arkadaşlar aşağı doğru bir iniş gözüküyor gibi MACD indikatörüne göre. ADX'e baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir aşağı yönlü momentum arkadaşlar kuvvetleniyor, onu söyleyeyim. Yani şu aşamada düşüşün bitebileceğine dair Karsan'da bir emare çok net. Ve sıradaki arkadaşlar hissemiz Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ. Kocaer'e de şöyle hızlıca bir bakalım nedir ne değildir de. Kocaer'de arkadaşlar ufak bir pozitif uyumsuzluğa benzer bir durum oluşmuş mu? Yok, çok net değil ama ikili dip oluşması bizim için avantaj ama 4 saatlikte bir pozitif, evet arkadaşlar 4 saatlikte bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş. Tepki hareketi gelebilir. Eğer tepki hareketi gelirse arkadaşlar onu da şöyle söyleyelim. Bir önceki 10 lira 68 kuruşun üzerine, hatta net bir şey söyleyelim arkadaşlar. 10 lira 70 kuruşun üzerine atarsa hissede tekrar yukarıda hemen 10.90 arkasından da arkadaşlar bir sonraki tepe 11.73'leri görme olasılığımız var diye söylüyoruz. Biz 4 saatlikte bir pozitif uyumsuzluk görüntüsü var. Peki bunun dışında başka nelerimiz gözüküyor arkadaşlar? Şöyle bakalım, aşağıda destek noktası, şu anda RSI'yi de gizleyelim. Aşağıda destek noktası arkadaşlar bakın tam tutunduğu yer güzel bir yer aslında, şuradaki gap'i de almış. Bakın bu da bizim için bir avantaj. Hangi dönemdeki gap? 2024'ün arkadaşlar 2024'ün başındaki Ocak ayındaki gap'i. Şöyle diyelim, aşağıdaki desteğimiz en yakın destek noktamız 8 lira 48 kuruş civarı bizim için arkadaşlar ciddi bir destek noktası. İnşallah buradan bir tepki hareketi getirebilir Kocaer. Peki bunun dışında arkadaşlar hemen RSI'ye bakmıştık. Pozitif uyumsuzluk demiştik. Bir de şuradan diğer indikatörlere bakalım. MACD indikatör, RSI, stok RSI'ye bakalım. Stok RSI'de arkadaşlar biraz hisse orta bölgeye gelmiş. Yani buradan 20 üzerine çıkması bizim için bir avantaj. 20'nin altına düşmediği sürece çok ciddi bir sıkıntı yok gözüküyor. MACD indikatörüne baktığımız zaman burada arkadaşlar bir hafiften bir toparlanma belirtisi varmış ama hissede hala düşüş trendinin sonlandığına dair bir emare yok. ADX'de de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla düşüşte sert bir momentumda ciddi bir kuvvetlenme var gözüküyor. Yani hissede burada da arkadaşlar trend anlamında bir değişim gözükecek bir durum şu aşamada yok. Peki ne önemi var? Neyimiz var arkadaşlar? Burada sadece 4 saatlik bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Hayırlısı olsun bakalım önümüzdeki haftalarda neler olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.